Ne yaptın lan?
Ben şöyle oturayım.
O hangi biraz ben de oturacağım öyle ya.
Ya sevgi.
Amına koyayım ne yüzü gözüküyor ne bir şey gözüküyor.
Baba. Şuna sorayım bir de. Oğlum ne insanlar var. Reis.
Ha.
Reis bir odana gireyim. İki dakika tuvaleti kullanıp çıkayım lütfen.
Yok olmaz.
Allah aşkına.
Odamda bir şeylere falan bakarsın.
Baba gireceğim. Başında dur istiyorsan.
Güvenemem hocam, güvenemem.
Baba tuvalet, tuvalete gireceğim çıkacağım ya.
İşim var işim var hadi.
Bir şey isteyeceğim sizden.
Tamam efendi.
Evet, evet.
Arkadaşlar odanızı kullanabilir miyim? Tuvaleti kullan gireceğim çıkacağım.
Ben- ben de bir şey-
Ya reis sen sıçmak için neden benim odamı istiyorsun?
Herhangi birinizin odası.
Ben de bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii ki.
Beyefendi sizin acaba klozet mi tıkandı?
Maile gelsin.
Abi benim odam yok burada.
Furkan,
Ben burada fuck fakirim.
Reis klozeti pompalayıp açabilirim istiyorsan.
Ben burada fuck ben burada
Furkan.
Efendim?
fuck fakirim, odam yok.
Beyefendi, hani- Hani ne olsun istiyorsunuz anlamadım ki.
Abi sana bir şey soracağım.
Tamam, Odanız yok tamam. Benim de odam yok.
E tamam ben dışarıda burada yakında McDonald's da yok, benzinlik de yok. Hiçbir yer yok.
Götüreyim mi sizi benzinliğe?
Ya burada bir tane birisinin odasına gireyim iki dakika. Beş dakika maksimum ya.
Gel şuraya. Boş, or-
Abi benim odam yok. Kapısını açması lazım.
Tamam, ha- hanım, tamam hanımefendi sana anahtarı versin hemen sen işini gör çık.
Tamam, olur. Olur hanımefendi siz girin.
Benim, benim mi o da bilmiyorum ki. Yok. Ay, yirmi yedi numara burası benim değil ya. Benim.
yirmi tamam odanız nerede? Bir beş dakika kullanayım.
Bilmiyorum ki.
Ben- ben-
Çok makbule geçer.
Benim-
Reis.
Buyur reis.
<laughs> Reis senden bir şey isteyebilirim bak. Her kime sorsam hayır diyor. Vallahi altıma sıçacağım. Bir odana girsem tuvaleti kullansam olur mu?
Bak bağırma bağırma bağırma.
Reis, ben motelde yaşamıyorum ya.
Burnunu sevdiğim bağırma.
Ben altıma sıçacağım sen hala bağırma diyorsun ya. Başkan.
Lan. Aksel.
Başkan.
Aksel bize hiç haber vermiyor mu bro?
Aksel.
Ne? Efendim.
Kardeş senden bir şey isteyebilir miyim?
Buyur.
Reis. Kime sorsam hayır diyor. Kimse beni odasına almıyor. İki dakika odana girip tuvaleti kullansam olur mu?
Kullanamazsın maalesef be.
Lütfen. Ya bak girip çıkacağım. Lütfen ne olursun.
Bir işim var ondan sonra alayım. Zaten benim muhtemelen şey.
Baba iki dakika gireceğim çıkacağım ya.
Şuradakine de girersin ya. Bak şurası benim benimdir.
Tamam anahtarı ver. Baba senin önce girip içeriden hani davet etmen lazım. Kapıyı açman lazım anladın değil mi?
Şu an olmaz be. Şimdi işim var.
Abi insanlık ölmüş ya. Vallahi insanlık ölmüş.
Ben seni sanki tanıyorum.
Reisler acil tuvalete girmem lazım.
Ya dayım
Gözünüzü seveyim bir tuvalete girmem lazım ya.
Gir.
Ya birinizin odasına gireyim.
Sıçması lazım. Şuna motel odanı versene.
Gözünüzü seveyim bir odaya gireyim çıkayım ya.
Bak abicim lütfen artık ne olur bağırma bak ne olur ne
Kanka çok bağırıyorum vallahi çok
Abi ben sana şuradan
olur.
bağırıyorum ya.
motel odası aldım. Siktirip gidip girer misin ya?
<laughs>
Tamam.
Vallahi gittim konuştum, adam motel odası aldık. Bak şu oda.
Tamam sen odaya gir davet et beni.
Siktir git gir abi sana zahmet.
Odaya gir beni davet et.
Abi bir siktir git amına koyayım, ne yapacağız odada beraber?
Abi sen
Abi niye kimse odasına almıyor beni ya?
Oğlum oda, odasına falan girme kayar bak sana bu.
kafayı yiyeceğim şimdi.
Abi. Abi.
A- efendim.
Abi. Bak.
Artık otuz bir çekmekten bezmiş peçeten donundan sarkıyor. Tamam.
Babacığım bak tuvalet, tuvalete gireceğim çıkacağım, bir şey yok bunda ya.
Ben sana nasıl diyorum? Ayağında Ayağında tuvalet terliği var.
Şu motora bin gidelim hadi ya.
Amına koyacağım. Bu nasıl bir dayı?
Abi.
Tanımayın beni artık. Yeter, ben tanımak istemiyorum.
Abi bakar mısın bir?
Buyur abi.
Bir şey söyleyeceğim.
Abi senin tuvaletini kullanabilir miyim ya?
Siz mekanikte var mıydı?
Yok abi.
Abi lütfen.
Gelir misiniz efendim?
Benim kişisel tuvaletimi kimseye kullanamam. Lütfen açık olan tuvaletleri kullanın.
Abi. Yaptığınız çok ayıp ha.
Ben bir şey yapmadım.
Hanımefendi burada odanız olduğunu biliyorum. İki dakika odanıza gireceğim, tuvaleti kullanacağım, çıkacağım.
Ya siz de kendinize bir oda alabilirsiniz bence, değil mi?
Reis bakar mısın bir? Johnny Depp'e çok benziyorsun.
Dalmışım, duyamadım. Ne dedin?
Şey e, ya bir şey sorabilir miyim?
Ha efendim.
Motelde odam varsa iki dakika girip tuvaleti kullanabilir miyim?
Ya valla kullan kullan diyeceğim de anahtarı kaybetmişim.
Söyledi.
Ya siktirsin amına koyayım.
Ömer Bey.
Nasıl?
Hiç bana bakma, benim şu an acele işlerim var.
<laughs> Lan baba ben bir şey yapmıyorum artık ya. Ama burada ben sana bir söyleyeyim. Burada motelin tam önüne sıçarsam, ondan sonra şi- kokudan şikayet edersem var ya bak harbi diyorum çok papaz oluruz ha.
Benden ses çıkmaz. Sıç. Ben kaçayım. Nasıl fikir?
Ben söyledim baba. Bak ben sana söylüyorum. Haberin olsun.
Kanka götünde plakım var. Sıç kaç.
Ben baştan uyarımı yaptım abi.
Tamamdır, kolay gelsin o zaman, ben gidiyorum.
Allah Allah.
Yürüyüşe bak yürüyüşe.
Bir dakika bir dakika, kime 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 laf ediyorsun?
Neyse. Baba.
Söyle söyle ne oldu?
Motelde odam var mı?
Niye ne yapacaksın?
Var mı yok mu?
Niye ne yapacaksın?
Var mı yok mu?
Niye ne yapacaksın?
Hayır var mı yok mu? Bana söyle.
Var var, ne yapacaksın?
Tamam reis. Bak benim motelde odam yok.
Ha?
Acayip sıçmam geldi. Müsaade et.
<laughs> Ya sen amına koyayım.
beş bir dakika. beş dakika tuvaletini kullanayım.
Gel gel.
Yemin et.
Gel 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 gel.
Ya senin var ya daşşanıyım ya.
Yeme yeme.
Ya ver ben motorla bir tur atacağım ya.
Ya pislik.
Harbi kullandıracağım mı tuvaletini? Oğlum var ya hepiniz var ya yavşaksınız ya.
Çiçekçi arayan var.
Adam veriyor tuvaletini anasını satayım.
Oğlum şu bak şurada ara sokak var bak. Oraya işe bence kimse görmez.
Benim olaylar büyük.
Ne olayı?
Olaylar çok büyük.
Oğlum senin donun niye dışarıda?
Motoru.
Gel bak senin de burada vardır, gel gel.
Nerede? Yok yok senin girip içeri beni davet etmen lazım odaya.
Bak. Tamam oğlum gir işte bak. Ne yapıyorsun sen?
Abi sen odana gir sonra beni davet et. Ben gidip kullanayım tuvaleti.
Tövbe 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 tövbe.
Oda numarasını söyle. Abi oda numarası kaç?
Lan kapıda kimse yok diyor.
Yalancı şahitler çoğalmış, ordular da saf almış. Sanki herkes
Aykut kaçıyorsunuz mu lan? Hadi hadi görmüyorum hadi kaç kaç.
Kapıyı çalkasına bas, ben de alayım seni.
Siktir et oğlum, bunu amına koyayım. Sal sal.
E ben nerede kullanacağım ama tuvalet?
Arka taraf var, buranın üst tarafı var.
Baba benim olay olay büyük ama.
Ya oğlum bir şey olmaz, ne olacak? Şurada kimse bakmaz, git oraya. Şey yap, ben konuşturuyorum.
O zaman beni kucakla, benim kucakla öyle sok kapıya o motele.
tamam mı?
Aynı şey zaten.
Olmuyor oğlum, olmuyor.
Oluyor oluyor, denedik mi?
Olmuyor, gidiyorum ben.
Nereye gidiyorsun?
Şey <laughs> sal sal. Lan in lan motordan.
Baba beni petrol ofisine bıraksana yukarıdaki.
Only iki
Oğlum ben vale miyim? Amına koduklarım ben.
Ama tuvalete girmem lazım.
people.
Ya siktir git.
Girmedim mi hala?
Allah Allah.
Girmedim mi hala?
Bir saatte sıçmadı ya.
Abi odasına giremedik ya.
Girilmiyor benim odaya, benimki tek kişilik.
Kardeşim git şu çimene sıç, yaprakla sil götünü gel ya.
Ha? Ben mi?
Tamam gideceğim ama bir şartla. Sen de gel benimle.
Ya siktir git, ucundan mı tutacağım kavat? Allah Allah.
Ha? <laughs> Yardımcı ol oğlum adama işte.
<laughs> Sen tutup alıyordum zaten.
Hadi lan hep beraber gidelim, gelin.
Oğlum sen ne olsun istiyorsun?
sekiz tane şey var ya, Alaturka var diye bir araba.
Abla sen ne yaşıyorsun?
<laughs> Bilmiyorsunuz mu onu, o fotoğrafı?
Yok. Mal oldun yani şu an.
Ne bu da ulan?
Ya hayır.
Abla sen de abla sen de bizden betersin ha. Her şeyi biliyorsun ha.
Vallahi. Abi motelde Heh.
Bir şey söyleyebilir miyim? Beni kimse tuvaletine almadı. Buraya sıçarsam kızmayın bana, tamam mı?
Tamam sıç Allah için sıç.
Tamam Allah, Allah aşkına sus. Sus yani yeter.
Tam motel girişine. Tam motel girişine.
Tamam git. Git ne yaparsan yap.
Allah oturuyorum şuraya izin olursa.
Otur otur.
O öyle bir otur diyor ki amına.
Amaç.
Amaç.
E tamam ne yaparsan yap, bize ne ya?
İyi. Bak.
Ya sokacağım pezevenk, belediye mi lan bura?
Dayı.
Kaybol lan.
Sen amına koydum.
Ne sıç?
Az kaldı Kur'an çarpsın.
Tamam o zaman bir dakika. Motel parası ver.
Oğlum sen kelepçenin ne işi var şurada kurban oldu.
Oda kiralama parası verin. Odaya gireyim,
Niye?
Ya
halledeyim işimi.
Ya
Ne yapıyorsun oğlum
bize ne senin
hasbinallah.
kelepçeyi?
işin?
Kardeşim.
Oğlum git ıslak mendili
Maske.
Kardeşim motel aldım ya sana.
al.
Sana
Ha?
Islak mendille
motel aldım ya. Mal mısın?
Maske maske.
sil ya.
Abi parasını
Duşa ne gerek var?
Sana ben motel almadım mı?
istiyorlar.
Ya parasını ne yapacaksın? Git ne yapıyorsan yap işte içinde.
Abi motel kiralama param yok ama. Bak dedim ki beni tuvalete alın dedim.
Ay!
Senin amına korum bak ha. Kimsin lan sen top.
Ay geri zekalı. Allah çarpsın tararım seni, çık şuradan.
Ben bunu burada vursam ne olur?
Vurma vurma.
Vuramazsın.
Doğu da doğru.
Ne oldu, mal oldun?
Şimdi şöyle bir şey var.
He?
Bir dakika. İkinci bir vaka, yine motel odasına girmem lazım.
Amına kodumun delisi, sen ne yapıyorsun?
Bu sefer duş almam lazım. Ya memur bey bir şey sorabilir miyim?
Sö- söyle.
Benim bir problemim var.
Evet.
İnsanlara soruyorum. Kimse beni odasına almıyor. İki dakika odanıza girip tuvaletinizi kullanıp çıkabilir miyim? Acayip sıkıştım.
Burada burada odam yok benim.
Amına koyayım ben böyle işin ya.